Evet, herkese tekrardan merhaba. Uzun bir ara vermiştim. Uzun bir aradan sonra ben de bugün bir video çekiyorum. Bugün abimin yerine vekil olarak lansmana gideceğim. O lansmanın sebebiyle de herkese şimdi abimin açılışıyla bir selam vermek istedim. Hanımefendiler, beyefendiler, nasılsınız? İyi misiniz? Şükür ben de çok iyiyim.
Hanımefendiler, beyefendiler, nasılsınız, iyi misiniz? Şükür ben de çok iyiyim.
Şimdi bugün eşarj'ın birinci istasyonu açması üzerine bir lansmanı var. Ben de bugün abim adına oraya vekaleten temsilen gideceğim. Heyecanlıyım. Dünden beri eşarj'ı biraz okuyorum, inceliyorum. Zaten hani bildiğimiz bir firma. Daha önce de çok elektrik aldığımız bir firma. Bugün de beraber orada bakalım nasıl yenilikler yapıyorlar, neler yapıyorlar. Benim birkaç sorum var. Eğer fırsat bulabilirsem onları soracağım. Sizinle de paylaşmış olurum. Bu videoyu aslında abimin kanalı için diye yapıyorum şu anda. Fakat bakarsınız kendi kanalıma vlog olarak eklerim. Orada da işte bugünü daha detaylandırarak paylaşırım. Şimdi İstanbul'un güzel bir trafikli yolundayız. Sabah kahvaltısına gidiyoruz. Aqua Flora'ya gideceğim. Orada kaşı beyazı olacakmış. Öyle yağmurlu güzel bir İstanbul sabahındayız. Evet, şimdi inerken gördüm ki herhalde bugün açılışı yapılacak istasyon burası. Ama çok güzel bir kurulum yapmışlar. Hazırlık yapılmaya başlanmış. Oo, ortam çok cıvıl cıvıl. Erken geldiğimi düşünüyordum ama demek ki vakitlice gelmişim. Şöyle gidelim, baleye bir park edelim arabamızı. Yani bulutlu bir günün manzarası ama deniz süper görünüyor. Burada da Tesla'yı koymuşlar. Herhalde büyük ihtimal onu şarj edecekler ilk tanıtımda. Şöyle bir çekeyim. Burası birazdan çok kalabalık olabilir. Evet, şimdi geldim. Çok güzel bir yer düzenlemişler zaten. Herkese. Bir de böyle şey yapmışlar. Birkaç kişinin arasına şirketten birkaç kişi var. Ben de Pelin Hanım tanışmıyoruz ama onun yanına da koydum çantamı. Hem de şöyle ekranı güzel izleyebilmek adına.
Sizlerle paylaşmak, ilk günümüzden bugüne birinci istasyondan birinci istasyona neler yaşadığımızı satır başları sizlere de göstermek için.
Her yeni istasyonla geleceği şarj etme hedefimize bir adım daha yaklaştık. Türkiye'nin her noktasına ulaşmak için daha da güçlendik.
Burada içimizde otomotiv sektörünün duayen isimleri var. Öncelikle iyi ki bizdesiniz. iki bin yirmi iki yılı tamamlandığında Türkiye'de bulunan toplam elektrikli araç sayısı on beş binin altındaydı. Sadece geçen yıl satılan adetten bahsetmiyorum, bütün adet on beş binin altındaydı. iki bin yirmi üçü tamamlayıp iki bin yirmi dörde girdiğimiz bugünlerde ise bu rakam seksen bini geçmiş durumda. Bu tabii sadece Türkiye ölçeği değil, globalde bile çok önemli bir rakam. Geçen sene dünyada elektrikli araç sayısının en çok arttığı ikinci pazar oldu Türkiye.
Bir insanın günlük harcadığı enerji yapacağı işi gerçekleştirmesi için doksan kwh. Bugün geldiğimiz noktaya baktığınızda sadece evinizde tükettiğiniz enerji ortalama iki yüz elli kilowatt. Şimdi bu ihtiyaç öyle büyüyünce tabii geldiğimiz noktada bugün Türkiye'nin hikayesine, dünyanın hikayesine trafik trendleri aldı götürdü.
Noktaya getirdi. Bir, deregülasyon. Daha az regülasyon ama daha güçlü regülasyon. İki, dijitalizasyon. Bugün ne yaparsanız yapın, dijital yoksa onu büyütme şansınız azalmaya başlıyor. Üçüncü konu dekarbonizasyon. Yine en büyük önemi burada enerji sektörünün burada önemli olduğu yer şurası. Toplam karbon salınımının yüzde sekseni enerji sektöründen kaynaklanıyor. Bir diğer konu demokratizasyon. Aslında enerji oyuncularının tamamının hiçbir sınırlama olmadan bu sektöre girebilmesi.
Yarım saatte şarjınızı yaparken çayınızı kahvenizi içebildiğiniz, internete bağlanabildiğiniz, on iki kişinin aynı anda kapalı bir alanda, klimalı bir alanda konforlu bir şekilde dinlenebildiği bir tesis.
Evet, güzel bir kahvaltı yaptık. Kahvaltıda eşarj'ın yeni binincisine gelince kadar ki gelecek hedeflerini, vizyonlarını vesaire izledik, dinledik. Bundan sonrasında da şimdi burada açılışı yapacaklar. Açılış için de güzel Tesla ve T O G hazırlamışlar. Bakalım nasıl geçecek. Merhaba Barış Bey. Öncelikle çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir lansman. Bizi çok güzel ağırladınız.
Hoş geldiniz tekrar. Biz çok memnun olduk. Hoş geldiniz.
Tekrar teşekkürler. Ben size birkaç tane sorum olacaktı ama bu öncelikli olarak kablolar çok ağır. Hani biz bunu şarja takarken gerçekten zorlanabiliyoruz. Bunun nasıl bir çözümü olur? Bu hafifler mi? Ben ve bazı arkadaşlarımda görüyorum, çocuklular. Ve işte hani o bebek ağladığı zaman o kabloyu çıkart gibi şeyleri var. Bu biraz hafifler mi?
Burada aslında bu bir evrim. Evrimin gidişatı hafiflemesine çok yardımcı olmuyor ama ben size biraz geçmişi anlatayım. Biliyorsunuz önce A C istasyonlar ve soketler vardı. Sonra kablolu A C'lerdi. D C istasyonlarda zaten kablolar standart gelmeye başladı. Şimdi ağırlık artışının en önemli nedeni ihtiyaç duyulan gerilimlerin, akım değerlerinin yükselmesi. Yani bugün iki yüz amperleri bile değil artık üç yüz, hatta bizim istasyonlarımızda beş yüz amperleri konuşuyoruz. üç yüz altmış kilowattları konuşuyoruz. Dolayısıyla işin materyal tarafına baktığımızda hafifleştirmek zor, yerinde aynı seviyede tutmak bile bir başarı sayılıyor. Biz buna ne yapıyoruz? Biz iki bin yirmi üçte bir şey devreye aldık. Yeni istasyonlarımızın tamamında kablo yönetim sistemi var. Bu şu anlama geliyor. Müşteriler özellikle bir makaralı sistem sayesinde araçların park ettiği, evet yukarıdan dönen belki görüyorsunuz.
Şu hani yukarıdan dönüyor böyle. Evet. Aha.
Yeni nesil bütün bizim istasyonlarımızda bu çözüm var.
Bayağı kolaylaştırıyor gerçekten.
Ee, bu büyük ölçüde hem ağırlığı müşteriden alıyor hem de mesafeyle ilgili. Keza yeni sipariş ettiğimiz istasyonları daha öncekinden yüzde kırk daha uzun soketlerle ve kablolarla sipariş ediyoruz. Olabildiğince yükü ve park noktasına olan uzaklığı yeni çözümlerde iyileştirmeye gayret ediyoruz.
Evet, biraz evvel lansmanda da anlattınız. Zaten şu park yerine girişle alakalı sıkıntılar ama o sektörde herkesin zamanla alışıp çözeceği bir durum herhalde.
Evet.
Bir de size şey sormak istiyordum ben. Mesela kendi ailemden biliyorum. Annem de işte kredi kartına henüz bir alışmışlık yok. Daha böyle halen daha reddediyor kredi kartıyla. Kendi de yakıt alırken nakit almayı tercih ediyor. Biz de hani elektrikli araca geçtiğimizde nakit bir alışveriş maalesef şu an için mümkün değil. Gelecekte olur mu?
Ya da buna nasıl bir çözüm öneriniz olabilir?
Aslında sunumda bu önemli maddelerden biri de hep dijitalleşme dedik. Bizim hayatımızda operatör yok, self servis dedik. Bunun biraz doğal getirisi. Aslında tam burada da tersi bir trend var. Geçmişte hayatımızda R F I D kartlar varken bugün mobil uygulamalar, Q R kod üzerinden gidiyoruz. Burada aslında şöyle korkutmaması gerekiyor kullanıcıları dijitalleşmenin. Evet, mobil dünya belki bazı kullanıcılar için uzak ama bize şu noktayı getirdi ve bu da iki bin yirmi dörtteki en öncelikli planlarımızdan biri. Bugün artık mobil uygulama sadece istasyona geldikten sonra bir basamakta başlatmada ihtiyaç duyuluyor. İki ay içinde İhtiyaç, evet, cebinizden çıkartmıyorsunuz.
Aslında kredi kartına da ihtiyaç yok. Hani sizde hiç yok.
Bu noktaya geldik. Şimdi bir, bir iki ay içinde artık o süreci de biz istasyonlarımızda devre dışı bırakıyor olacağız. Yani tek yapması gereken kullanıcının akaryakıt istasyonuna paralel olarak aracını park edip soketini aracına takması. O yüzden hani nakitti, ödeme yöntemi gibi bir sıkıntıyla uğraşmıyor olacak. Tamamen aslında hayatından bu süreci çıkartacak.
Tamamen otomatik ödeme sistemine geçmiş oluyor herhalde.
Doğru, doğru.
Taşıt tanıması gibi.
Doğru. Aynen taşı tanıma diyebiliriz buna. Soket tak ve şarja başlat diyebiliriz.
Çok iyi. Bunu bekliyorduk gerçekten. Bu en kolaylaştırıcı yöntemimiz bizim. Evet, çok güzel ve faydalı, bilgilendirici bir lansmandan çıktık. Gerçekten çok büyük hedefleri var eşarj'ın. Bugün de birinci şarj ünitesini açtılar ve bize bu geçen yılki oranları, rakamları, bu yılki rakamları söylediler. Gerçekten araç başına düşen D C şarj alet sayısını söylediler. Türkiye gerçekten de elektrikli araçta o muhteşem bir yere konumlanmış durumda. Şarj istasyonları olarak. Bir de şeyden bahsettiler. Aydın Söke'ye zaten daha önce yapılmış. Şimdi bütün Türkiye'ye yaymaya çalıştıkları bir aynı benzin istasyonları gibi şarj istasyonu kurma eğilimindeler. Bu da çok güzel olmuş. Orada beraber vakit geçirebileceğimiz, yani şarj alırken zaten hani istasyon noktalarımızı ona göre seçiyoruz diye beyan ettiler. Hani orada insanların vakit geçirebileceği bir şeyler olsun. Eğer bu ortam hiç yoksa biz oraya kendimiz böyle bir çay kahve içilmeyi, yazın serinde, kışın sıcakta bekleyebileceği bir alan yapma eğilimindeyiz. Buna göre de istasyonlar kuracağız diye bize anlattılar. Oraları zaten size ayrı ayrı koyacak oluruz videosunda. Barış Bey'e tekrar teşekkür ediyorum. Hani olmayan vaktinde bile bir küçücük bir röportaj için bana vakit ayırdılar kendileri. Teşekkürler tekrardan. Çok sıcak bir firma eşarj. Bugün de çok güzel bir bilgilendirici bir forum yaşattılar. Çok teşekkürler tekrardan.